kontrolden çıkarak insanlara saldırdığı bir senaryo işte. Peki en çok sorulan sorulardan birisi, nanobotlar bizleri ele geçirebilir mi? Hadi şimdi videomuza geçelim. Herkese merhabalar. Bugün sizlerin bizlere freesoru.com üzerinden sorduğunuz nanobotlar nedir, bizleri ele mi geçirecek adlı makaleye cevap niteliğinde bir video çektik. Verdiğimiz yazılı cevapların yeterli olmayışını düşündüğümüzden bu videomuzu çekmiş bulunmaktayız. Sizlerin de teknoloji ile ilgili bir problemi olursa freesoru.com üzerinden bizlere iletebilir, bizler de çabucak bu sorularınıza karşılık verebiliriz. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Hemen unutmadan böyle daha çok videonun gelmesi için yapmanız gereken tek şey videomuzu beğenip kanalımıza abone olmaktır. Hadi şimdi videomuza geçelim. Nanobotlar, nanoteknoloji alanında geliştirilen nanometre boyutunda robotlardır. Bu küçük robotlar belirli görevleri yerine getirmek için tasarlanmış olup birçok alanda devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Sağlık, çevre ve endüstri gibi çeşitli sektörlerde önemli rol oynamaları beklenmektedir. Bu videoda nanobotların kullanımı, gelişimleri ve karşılaşılan zorluklar ele alınacaktır. Tıbbi uygulamalar, hedefli ilaç dağıtımı. Nanobotlar ilaçları doğrudan hastalıklı hücrelere taşıma yeteneğine sahiptir. Bu yöntem kanser tedavisinde büyük umut vaat etmektedir. Geleneksel kemoterapi yöntemleri tüm vücuda yayılırken nanobotlar sadece kanserli hücrelere müdahale ederek sağlıklı hücrelere zarar vermeden tedavi sağlar. Bu yan etkilerin azalmasına ve tedavi etkinliğinin artmasına yardımcı olur. Nanobotlar minimal invazif cerrahi işlemler yapabilirler. Küçük boyutları sayesinde vücut içinde serbestçe hareket ederek hassas müdahaleler gerçekleştirebilirler. Bu özellikle beyin cerrahisi gibi hassas operasyonlarda büyük avantaj sağlar. Nanobotlar hasar görmüş hücreleri onarabilir ve yeniden programlayabilir. Bu doku rejenerasyonu ve yarı iyileşme süreçlerinde kullanılabilir. Örneğin kalp krizinden sonra hasar gören kalp dokusunun onarılması gibi uygulamalarda nanobotlar önemli rol oynayabilirler. Nanobotlar su ve toprak kirliliğini temizlemek için kullanılabilirler. Belirli toksinleri tespit edip parçalayarak çevreyi temizler. Özellikle petrol sızıntıları gibi çevresel felaketlerde nanobotlar etkili bir çözüm sunabilir. Nanobotlar yenilenebilir enerji kaynaklarının verimliliğini arttırmak için kullanılabilirler. Güneş panellerinin yüzeylerini temizleyerek etkinliği arttırılabilir. Bu sayede daha sürdürülebilir bir enerji üretimi sağlanabilir. Karmaşık cihazların üretim ve montajında kullanılabilir. Mikroelektronik sektöründe büyük avantaj sağlayarak daha küçük ve daha hassas bileşenlerin üretilmesine olanak tanırlar. Nanobotlar yeni malzemelerin geliştirilmesi ve mevcut malzemelerin özelliklerinin iyileştirilmesi için kullanılabilir. Özellikle dayanıklı ve esneklik gerektiren malzemelerin üretiminde nanobotlar önemli rol oynayacaklardır.
Nanobotların hareket ve görev kontrolü için daha hassas sistemler geliştirilmektedir. Bu sistemler nanobotların belirli hedeflere ulaşmasını ve görevleri başarıyla yerine getirmesini sağlar. Ayrıca biyouyumlu malzemeler kullanılarak nanobotların insan vücudunda güvenle kullanılması sağlanılmaktadır. Nanobotların sağlık alanında kullanımı etik ve güvenlik kaygılarını da beraberinde getirir. Nanobotların kontrol edilmesi, yanlış kullanımının önlenmesi ve biyolojik sistemlerinin uyumlu olması gibi konular dikkatle ele alınmalıdır. Ayrıca nanobotların geniş çapta kullanımı için üretim maliyetlerinin düşürülmesi gerekmektedir. Şu anda yüksek maliyetlerin nanobot teknolojisinin yaygınlaşmasının önündeki en büyük engellerinden biridir. Nanobot teknolojisi hızla gelişen ve büyük potansiyele sahip bir alandır. Sağlık, çevre ve endüstri gibi birçok alanda devrim yaratma potansiyeline sahiptir. Ancak bu teknolojinin tam anlamıyla hayata geçirilmesi için etik, güvenlik ve maliyet gibi çeşitli zorlukların üstesinden gelinmesi gerekmektedir. Gelecekte nanobotların daha geniş çapta kullanılması birçok sektörde önemli değişikliklere yol açabilir ve insan yaşamını önemli ölçüde iyileştirebilir. Peki en çok sorulan sorulardan birisi, nanobotlar bizleri ele geçirebilirler mi? Nanobotların bizi ele geçirmesi konusundaki endişeler daha çok bilim kurgu filmlerinde ve romanlarda sıkça işlenen bir temadır. Gerçek dünyada nanobot teknolojisi hızla gelişmekte olsa da bu tür bir senaryonun gerçekleşmesi mevcut bilimsel ve teknik bilgiler ışığında oldukça düşük bir ihtimaldir. İşte bu konuda bazı önemli noktalar. Gelişim aşaması olarak nanobot teknolojisi henüz erken geliştirme aşamasındadır. Şu anda nanobotlar belirli görevler için tasarlanmış basit yapılar olarak kalmaktadır. Çok karmaşık ve bağımsız kararlar alabilen nanobotlar henüz geliştirilmemiştir. Kontrol ve güvenlik kısmı. Nanobotların kontrolü genellikle dış kaynaklardır. Örneğin manyetik alanlar ve ışık dalgaları. Bu nanobotların bağımsız hareket edebilme ve karar verebilme yeteneğine sahip olmadığını gösterir. Bilim insanları nanobotların güvenli ve kontrollü bir şekilde kullanılabilmesi için sürekli olarak çalışmaktadır. Etik ve düzenlemeler. Nanoteknolojinin etik ve yasal boyutları da dikkate alınarak bu tür teknolojilerin geliştirilmesi ve kullanımı sıkı düzenlemelere tabi tutulmaktadır. Bu düzenlemeler potansiyel riskleri en aza indirmeyi ve teknolojinin güvenli kullanımını sağlamayı amaçlamaktadır. Bilim kurgu ve gerçek dünyasına gelirsek, bilim kurgu eserlerinde nanobotların bilinç kazanarak ve kötü niyetli kişiler tarafından kullanılarak insanları ele geçirdiği senaryolar sıkça işlenir. Ancak bu tür hikayeler hayal gücüne dayalı olup mevcut bilimsel gerçeklerle örtüşmemektedir. İşte bazı popüler bilim kurgu eserleri ve bu tür senaryolar.
Michael Crichton'un Prey adlı romanında nanobotların kontrolden çıkarak insanlara saldırdığı bir senaryo işlenir. Bu tür eserler teknolojiye dair endişeleri ve olası tehlikeleri dramatize ederek okuyucunun ilgisini çeker. Avengers Age of Ultron filminde yapay zekanın kontrolündeki nanobotların insanlığı tehdit ettiği bir senaryo gösterilir. Bu tür hikayeler teknolojiye dair korkuları körükleyebilir ancak bilimsel gerçekliklerle desteklenemez. Son olarak bilimsel görüşler ve uzmanların yorumlarıyla videomuzu sonlandıracağız. Bilim insanları ve uzmanlar nanobot teknolojisinin potansiyel faydalarını vurgulamakla birlikte bu teknolojinin güvenli ve etik bir şekilde geliştirilmesi gerektiğini savunmaktadır. Nanobotların kontrol dışı kalması ve bilinç kazanması gibi senaryoların gerçekleşme olasılığı mevcut bilimsel bilgi ve teknolojik gelişmeler göz önüne alındığında son derece düşüktür. Sonuç olarak nanobotların bizi ele geçirmesi gibi bir senaryo bilim kurgu eserlerinde sıkça işlenen bir tema olsa da gerçek dünyada bu tür bir olayın gerçekleşme olasılığı şu anlık oldukça düşüktür. Bilimsel araştırmalar ve teknolojik gelişmeler nanobotların insanlığa fayda sağlayacak şekilde güvenli ve kontrollü bir şekilde kullanılmasını hedeflemektedir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve daha fazla teknoloji içeriği görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca nanobotlar hakkında ne düşündüğünüzü ve bu teknolojiyle ilgili başka hangi konuları ele almamı istediğinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.